Hepinize merhaba dostlar, ben Nega. Bugün sizlerle birlikte Bind haritasında Viper setuplarını göstereceğim. İyi seyirler. İlk olarak A'daki smoke'larla başlayalım. İlk smoke'umuza geçelim. Buradaki kutunun yanına geliyoruz. Aradaki boşluğu görene kadar sağ yapıyoruz. İki gölgenin arasını azıcık soluna alıp atıyoruz. Ve bu şekilde Heaven'ı kapatmış oluyoruz. Smoke'umuzu attıktan hemen sonra buradaki kutuya gelip perdemizi atıyoruz. Perdemizi bu şekilde atmaya özen gösterin, yoksa burası kapanmaz. Şimdi ise hamam için setup göstereceğim. İlk olarak perdemizi buradan bu şekilde atıyoruz. Devamında bu kısmına gelip ışın üstüne cross'umuzu tutup smoke'umuzu atıyoruz. Son olarak A'da bir bonus göstereyim. Buraya duvara sırtımızı yaslıyoruz. Crosshair'ımızı buraya tutup attığımızda lambaya çok güzel bir smoke düşüyor. Evet, B'de City'ye nasıl smoke atılır onu göstereceğim. İlk olarak bu kısma geçiyoruz. E'nin çizgisini ekranda gördüğünüz yere koyarak attığınızda smoke'unuz City'ye düşmüş olacak. Şimdi ise B'ye atabileceğiniz güzel bir perdeden bahsedeceğim. Round başı gelip bu şekilde perdenizi atabilirsiniz. Şimdi ise savunan tarafta A kısmına atılabilecek one way smoke'ları göstereceğim. İlk olarak buraya geliyoruz. Buradaki çizginin üstüne cross'umuzu koyup atıyoruz. A kısmındaki ikinci one way'imiz için short kısmındaki bu noktaya geliyoruz. Cross'umuzu tam buradaki kısma tutup atıyoruz. Bu şekilde one way smoke'umuz aktif olacaktır. Şimdi ise B tarafındaki one way göstereceğim. Buradaki kısma geçiyoruz. Cross'umuzu şuradaki yere tutup atıyoruz. Şimdi ise A'da kullanılabilecek defans perdelerini göstereceğim. Bu noktaya gelip attığımız perde hem A short'u hem de B hookah ve B long'u kapatacaktır. Son perdemiz ise sadece B'de kullanabileceğiniz bir perde. Round başı buraya gelip bu şekilde atabilirsiniz.
A için çok güzel bir post plant göstereceğim. Buranın üstüne çıkıyorsunuz. Buraya cross'unuzu koyup attığınızda zehriniz çok güzel gidecektir. Bu sefer A hamam bölgesinin default plant'ini atmak için aynı köşeye çıkıyoruz. Smoke yeteneğimizin göstergesini ışığın bu kısmına tutarak atıyoruz. Ve plant'e düşüyor. Şimdi ise B default plant atmayı göstereceğim. Bu köşeye geliyoruz. Ulti ve E yeteneğimizin arasındaki çizgiyi ekranda gördüğünüz şu kısma yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde default plant'e düşüyor. Şimdi ise aynı default plant'e hookah'dan atmayı göstereceğim. Bu kısma geliyoruz. Buradaki tahtayla duvarın arasına cross'umuzu koyup atıyoruz. Ve bu şekilde default plant'e düşüyor. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.